Herkese merhaba. Türkiye'nin simülasyon oyunları kanalı Simulatürk'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Öncelikle kusura bakmayın, bugün yine direksiyon kameramız yok. Biraz rahatsızım belimden. O yüzden direksiyon kamerasıyla, direksiyonla çekemedim Farming'i ama yine bu salıda Farming Simulator'ı boş geçmeyelim istedim. Belki de minibrunn haritasındaki son videomuz olacak arkadaşlar bu. Çünkü haritanın yarısından fazlasını aldım aslında. Daha doğrusu arsa olarak. Ve geçen bölümde ki yukarıdaki kartlardan eski bölümleri bulabilirsiniz. Geçen bölümde bayağı bir mod incelemiştim. Onlardan bir tanesinin bu arada fotoğrafını fotoğrafta görüyorsunuz ama modu incelemeyi unutmuşum. Şimdi öncelikle onunla başlamak istiyorum. Gördüğünüz gibi inanılmaz bir gübre birikti. Gübre dağının arkasından sesleniyorum size. Hatta şöyle emektar fendimizi de buraya çıkarttım. O biraz önce söylediğim mod buydu arkadaşlar. Bu gübreleri konteynere veya işte getirdiğiniz römorka atmaya yarayan bir araç. Şöyle içine girebiliyorsunuz. Araç ileri geri de oynayabiliyor. Şöyle şuradan açayım bu arada. Motoru çalıştır diyorsunuz mesela. Kayışı aç, kapat, çalıştır vesaire. Hani öyle şeyleri var. Şimdi şu anda açık. Ben bunu niye buraya getirdim? Ah, çıkamıyor muyum? Bu sefer de buraya mı sıkıştım? Biraz problemli arkadaşlar. Şöyle problemli. Bu araç mı her neyse artık ne denirse. Şöyle şöyle çıkmak zorundayım arkadaşlar. Çok narin, çok küçük hareketler yapabiliyor. Dokunduğunuz zaman hemen takla atıyor vesaire bir şeyler oluyor. 2 saattir onunla uğraşıyorum bu arada. Şöyle altına getirdiğiniz zaman bakın yüklemeye başlıyor. Bu gübreleri meyve ağaçlarımız vardı hatırlarsanız. Onlar için yüklüyorum. Tekrar mesela oraya gidip içine giriyorsunuz. Yüklemeyi durdur dedikten sonra kayışı kapat diyorsunuz. Evet. Böylece durmuş oluyor. Yine bu şekilde geçmek zorundayım. Oraya sabitleyerek ancak durdurabildim. Alet çünkü sallanıyor vesaire. Konulduğu yerin de düz olması gerekiyor anladığım kadarıyla. Her neyse. Sonuç olarak mantığı bu. Ben hatta şöyle gördüğünüz gibi gübre dağıtıcı römork da aldım. Aynı zamanda sıvı gübre, yani ineklerin sıvı gübresini dağıtmak için bir başka dağıtıcı da aldım. Sıvı gübre dağıtıcı da aldım.
Yani bu kadar gübrem varken ki ne kadar olduğunu göstereyim bu arada. Şimdi başka şeyler de göstereceğim. 119 ton, 149 ton bulamaçımız var. Yani 119 ton gübremiz var. Neden suni gübre kullanayım dedim ve dolayısıyla hani bu araçların birini kiraladım. Bulamaç için olanını. Hani onu çok fazla kullanmam belki diye. Ama normal gübre dağıtıcıyı aldım. Zaten dediğim gibi büyük ihtimalle bu harita için son videomuz olacak. Çünkü ben başka harita modu indirdim. Beğendiklerim de oldu. Onlardan bir tanesiyle oynarız diye düşünüyorum. Artık bundan sonraki videolarda. Şöyle hemen gübrelerimizi bırakalım. Oo. Neredeyse hiç kalmamış. Ben belki haritanın tamamını satın almak gibi bir niyetim var. Belki onu yapmak için hani video harici oynarım ama onun dışında videoya artık koymama gerek kalmaz diye düşünüyorum. Şöyle güzelce bunu da bırakalım. Şimdi atlarımız vardı biliyorsunuz. Bu arada şöyle bir yerde durayım da fotoğraflarını koyayım. Hayvanların şu an fotoğraflarda da görüyor olmanız lazım. Geceleri uyuyorlar. Çok güzel görüntüler oluyor. Atların, tavukların ve ineklerinkini şimdi burada onları yaptığımız için koydum. Bu arada yeni bir, şöyle sesini de duymanızı istediğim yeni bir modumuz daha var. Fiat Agri, yani agricultural tarım demek. Fiat Agri diye kısaltmışlar. 180'e 90. Ben bunu yıkamıştım güya size güzel göstereyim diye ama maalesef yine kirlenmiş. Hemen kullanmaya başladığım bir aracımız daha oldu. Şöyle sesini de duyun istiyorum. Sesi çok güzel. Işıklarımız şöyle. Birkaç mod ekleyebiliyorsunuz. Adam içeride mesela eli kolda duruyor falan. Güzel yapmışlar onları. Bu da yeni aracım olacak. Biliyorsunuz daha önce mod olarak incelerken aldığım şeyler vardı. Ben onları geri vermek durumunda kaldım. Çünkü hemen onu da göstereyim. Şu anda gördüğünüz yeşil yerlerin çoğu, şu iki mor da dahil olmak üzere benim arkadaşlar. 3 numarayı aldım. 9, 10, 11 zaten bizimdi. Hatırlarsanız 16, 19 da bizimdi. 20'yi almıştık. 18'i aldım, 13'ü aldım, 14'ü aldım. Yani haritada 17 tane arazi var. 17 tane tarla var. Ben bunlardan 10 tanesini aldım arkadaşlar. Hatta daha fazla almak istiyordum ama biraz borçluyum tabii. 350 bin dolar kadar. 100 bin daha borca girdim. Bir kısmını ödedim bu arada. Daha fazla borç almıştım. 1680 dolardan satılan soya fasulyesinden tam 100 ton biriktirdim arkadaşlar. Dolayısıyla hani bu şeyin büyük bir kısmını, borcu, morcu, hani her şeyi kapatabiliriz. Bu arada kızımın bulduğu bir şeyden bahsetmek istiyorum size. Bu araçla maalesef onu yapamayız. Bir dakika. Şunu alalım. Şimdi bu silaj yapma şeyi vardı, hatırlarsınız. Bu arada buraları düzelttim. Belki fark etmişsinizdir. Tabii şimdi çimleri eziyorum ama daha güzel gözüksün diye böyle çim vesaire bir şeyler yaptım. Ne deniyor ona? Peyzaj yaptım. Şimdi bunu yükleyelim. Bu yüklene dursun. Ne oldu? Aa, kapat şunu ya. Yanlış şeye bastım. U'ya bastım tabii. O yüzden yüklemedim. Heh. Şimdi bakın. Şuradaki şeyleri kızım gördü. Buna bastığınız zaman sesi de çok güzel. Bu silodan yükleyip yüklememeyi açıp kapatıyor. Bakın burada disable diyor. İsterseniz kapatabiliyorsunuz. Aynı zamanda burada da depolama bölümünü aç diye bir şey yazıyor. Ben bunu görünce hemen denemek istedim. Çünkü daha önceden hatırlarsanız silodan yükleyemediğimi söylemiştim. Ama onun sebebini dediğim gibi kızımın sayesinde çözdük. Şimdi hemen size onu göstereceğim. Buradan siloya yükleme yapabiliyormuşsunuz arkadaşlar. Yani birkaç tane mesela birkaç ton şey yükledikten sonra, yaptıktan sonra daha doğrusu TKT, onları siloya yükleyip daha sonra hani buradan toplu bir şekilde alamanızı sağlıyor anladığım kadarıyla. Yani ben öyle düşündüm en azından. Dolayısıyla şimdi onu göstereceğim size. Şurada 46 mıydı? 46 tonluktu galiba. Bir römorkumuz var. Hemen onu alıp geleceğim. Bu arada bu tarlayı bilerek almadım. Şuradaki tarlayı. Çünkü bunun üzerinden sürekli geçiyorum. Sürekli kullanıyorum bu tarlayı maalesef. Yani amcamız bize kızmasın ama bu tarla benim oyuncağım oldu. <laughs> Şöyle hemen bunu buraya bırakalım. Bu IT Runner winch olayı çok işime yaradı bu arada. Her şeyde kullanıyorum. Tavuklarda, ineklerde, başka işte böyle taşımalarda. Bunun aynı zamanda işte bulamaç olanı falan da vardı ama bulamacın tekerlek problemi oldu. Bu şeyin vinçli römorkun tekerleği inceltilemiyor. Maalesef öyle olunca da şey yapamadım. Şimdi buraları çim yapınca tabii bütün geçtiğim yerler belli oluyor. Traktör devrildi az önce bu arada, şu sağ taraf görüyorsunuz. Bayağı bir çimler ezilmiş. 2 saat traktörü döndürmeye çalıştım. Şu gübre dalga metresi yüzünden unuttum adını. Şimdi şurayı kapatmam lazım. Bakalım olacak mı? Ben ilk defa deneyeceğim. Yani oraya yüklemeyi de yaptım ama buradan yüklemeyi ilk defa deneyeceğim. Şöyle bunu bunun altına getirdik mi? Getirdik. Hop. Buradan U'ya bastık mı? Niye boşaltmıyor? Beceremedim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Neden yapmıyor? Heh. Evet, süper. Buradan çıkıyormuş. Dolumu başlat dedim. 500.000 litre alabiliyor. Buraya gelince oluyormuş bu arada. O zaman oraya niye silo diye bir şey koymuşlar anlamadım. Neyse. Discharge. Silo discharge oraya koyunca ben oradan yapılacak sanıyorum. Bu arada neden gerçekten hani kamerayla şey yapmadığımı söyleyeyim. Şu an otururken bile çok zorlanıyorum arkadaşlar. Bel fıtığı var bende. Dolayısıyla hani yine de videom aksamasını istemedim. Ama maalesef direksiyonla çekemedim. Umarım bir sonraki videoyu direksiyonla çekebilirim.
Bir önceki gün bu arada Fernbus başladım. Fernbus oynadım. Umarım hani onu da beğenmişsinizdir. Ben oyunu çok beğendim. Tabii optimizasyon problemi var ama çok kaliteli. Gerçekten güzel yani. Şimdi 45.000 45.000 de konulur mu diyeceksiniz ama bu bile yetmeyecek, öyle söyleyeyim. İnek sayımız arttıkça inanılmaz hem yemek, su, gübre, her şeyi aşırı oldu yani ineklerin. Bu arada şu süpürge modunu hepinize tavsiye ediyorum. Bakın inanılmaz kullanışlı. Bu arada arada böyle elinizden fırlayabiliyor falan ama gerçekten çok kullanışlı bir mod. Aşırı yüklemeyi başlattım. Tam karışık tayın gördüğünüz gibi çok azdı. İneklerimiz de tabii bayağı arttı. 136 tane ineğimiz var. Ben tavukları arada satıyorum. Tekrardan artıyor. Onun dışında atlarla ilgili şöyle bir şey göstereyim bakın. Atların fiyatı arttı. Hani arada onları koşturuyorum. Koştuktan sonra işte temizlemeniz gerekiyor. Şu temizliği düşüyor. Ama atların fiyatı bayağı arttı. Bunları da daha sonra satabilirim diye düşünüyorum. Bayağı getirisi olacaktır. Şunun fiyatı düşmeden satmamız lazım bu arada. Onunla ilgili de başka bir mod göstereceğim arkadaşlar size. Hemen şunu kapatalım. Şu araziyi de aldım bu arada. Şu an üzerinde bulunduğumuz araziyi. O yüzden buradan dönerken vesaire biraz problem oluyor. Onun için de şurayı almayayım dedim. En azından hani bir araziye girebiliyor olmam lazım. Öbür taraftakileri de aldım. Yani buranın tamamı neredeyse bize ait oldu. Şeyleri de değiştirdim bu arada. Onu da hemen şuradan ayarlardan göstereyim. Bakın bulamaçı Cowshed'den alsın veya gübreyi Cowshed'den alsın, satın almasın diye seçebiliyorsunuz. Böyle seçtiğiniz zaman çok daha rahat oluyor. Bu arada hızlandırmışım oyunu farkında olmadan. Bunu FS17'de, yani bir önceki oyun olan FS17'de ilk başladığımda yapmışım arkadaşlar. 120'ye getirmişim böyle saçma sapan düğmelere basarken ve inanılmaz borçlara falan girip sonra tekrar başlamak <laughs> zorunda kalmıştım. O yüzden dikkat edin. Tam böyle harita 9'da açılıp kapanıyor. Bakın yine yanlışta bastım. Harita 9'da açılıp kapanıyor. 8'e bastığınızda o hızlandırmaya geçiyorsunuz. 7 ile de tekrar yavaşlatıyorsunuz falan filan. Zaten biliyorsunuzdur diye düşünerek hemen şöyle Fiat Agri'mizi de tekrar göstereyim. Bu arada emektar biçer döverimiz de hazır. Ben hazır bekliyor. Buraları yine ekmedim. Ekeceğim. Hani sonrasında yaparım diye düşünüyorum. Şimdi gelelim Bu hasadımızı da satmak için yani 100 ton diyeyim. 100 bin litre 100 ton oluyor mu? Neyse. 100 ton dediğim şu anda soya fasulyesini satmaya, tahıl değirmenine satacağız ama bunu kendi araçlarımızla değil de şöyle çok güzel yine bir mod göstereceğim size kamyonlarda. Lizard'ın böyle normalde kamyonları zaten var ama SX şeklinde böyle bir modu var daha doğrusu. Balyası var, işte şeyi var, konteyner tipi olanı var. Römork olarak var, iki türlü. Bunların güçleri falan da değişiyor. İşte yaptıkları şey litresi de değişiyor. Mesela saman pulluk falan bir şey demiş. Biyoyakıtla mı çalışıyor anlamadım ama ben şu SX Tipper olan modelini alacağım. Gördüğünüz gibi 60 ton alabiliyor. Aynı zamanda da 80 kilometre hıza kadar çıkabiliyor. Zaten hızla alakalı bir şeyimiz yok ama bunları kiralayacağım tabii. Almak değil amacım. Ama size şöyle araçları da göstermek istiyorum. Çok parlak bir araç. Renk olarak da hani mesela şöyle yaptığınızda bakın biraz enteresan bir şey oluyor. Farklı oluyor yani rengi. Ben bu rengi seviyorum. Sadece şu tasarım rengini değiştirmek istiyorum. Bakın tasarım rengi de şurayı değiştiriyor sadece. Lastik olarak Lizard seçebiliyorsunuz ama Trelleborg daha iyi. Bir de motor kurulumu olarak dizel veya extra power dediğinde 875 beygir oluyor. Ama 500 beygir de şu an bizim için gayet yeterli. 3900 dolar vereceğim kiralamasına. İki tane kiralayacağım bundan ve bu kiraladığım araçlarla bütün hasadımızı satacağız. Diğerinin rengi farklı olsun bari. Ha, öbürü de mesela tam tersi olsun. Bir dakika. Benim o seçtiğim şuydu. Garlic. Sarımsak. Evet, garlic'miş. Şöyle yaptım. Değişiklik olsun diye. Bu da aynı olsun. 3952 oldu. Kirala diyelim. Şimdi hemen bu kiraladığımız araçlara dur. Onu böyle aracın içine girerek yapmak istemiyorum. Şöyle mağazaya gidelim. Of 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 of. Çok mükemmel durmuyorlar mı ya? Oo, sesin güzelliğine bak. Ah, çok güzelmiş.
Ama bunda şey çalışmadı nedense. VCA Vehicle Control Addon isimli. Ne yapacağımı anladınız büyük ihtimalle. Bir fotoğraf çekmek için uğraşıyorum. Arka lastikler de dönüyor. Wow, çok güzel oldu ya. Bayıldım araçlara. Gerçekten sesi mükemmel. Her neyse, işimize geri dönelim. Ben laciverti kullanmak istiyorum. Arada böyle ses de yapıyor. Gel evladım. Kornası nasıl? Ay yine hızlandırdım bak. Ha, fena değil. En azından değişik bir korna. Ama Vehicle Control Addon bunda çalışmadı. Yani ileriye bastığımda ileri gidiyor, geriye bastığımda geri gidiyor. Normalde diğerlerinde öyle şekilde değil biliyorsunuz. Diğer araçların hiçbirinde öyle değil. Işıklar. Vay, yanda ledlerimiz falan. Çok çok kral kamyonmuş gerçekten, beğendim. Ben modların hepsini oyunun içerisindeki modlar isimli bölümden indiriyorum arkadaşlar. Size de onu tavsiye ediyorum. Yine de bulabilirsem açıklamalarının olduğu linkleri koyuyorum zaten. Biliyorsunuz ki oradan inceleyebilirsiniz. Zaten ben hani size zorluk olmasın diye inceliyorum. Şimdi neyle mi açılıyor? Of of of. Bayıldım ya, çok güzelmiş gerçekten. Bunu kesin şeyde kullanmak istiyorum. Yeni haritada. Şimdi sen bir dur evladım. Hemen şöyle dur. Soya fasulyesi başlat. 60 ton alıyor arkadaşlar. Diğerini ben şöyle geri geri yanaştırayım. Space'e basıp yapmaya çalışıyorum hala.
Sesi çok hoşuma gitti. 1680 hala. Tamam. 40 ton kaldı. Şurada yakında bir yere gideceğiz zaten. Şöyle ben bunun üstünü kapatayım. Geri vitese geçince de şöyle ışıklar yanıyormuş. Başlat evladım. Yani 40 tonluk başka şeyimiz vardı. 45 ton alıyor biliyorsunuz benim IT Runner. Ama şu mesela 45 tonluk şey TKT taşıdığımız. Ama ben onu denemek istedim açıkçası. Bunun içerisinde de bir 3 tonluk şey var. Bunu daha sonra satarım. Hadi bakalım. Satışa geldik. Satışa. Çok güzel değil mi ya? Yani oyundaki evet yani modların çoğu hani kötü değil ama buna bayıldım yani gerçekten. Keşke daha önce oynasaymışım diyorum şimdi. Niye yapmadım bilmiyorum. Çok büyük bir hata olmuş. Size de tavsiye ediyorum. Muhakkak Blizzard'ın kamyonlarını kullanın. Aha bir an düştü sandım var ya. Ödüm koptu. Tahıl değirmeni. Tahıl değirmeni burasıydı herhalde ya. Ben geldim öyle ama evet. Bakalım ne kadar kar edeceğiz. Sen dur evladım. Ya şu çalışmadaki sesin güzelliğine bak. Allah Allah. Çok hoşuma gitti. ETS'de bile yok böyle. ETS'deki modlarda falan. Şu ses. Bak çarptık. Ben bundan kesin alırım ya. Bırak kiralamayı. Şimdi şöyle bir motorlarını kapatayım da. Şöyle bir gürültüsüz ortamda. Hemen başlatıyorum. Şu anda paramızı görüyorsunuz arkadaşlar. 113.000 dolarım var. Ve bakıyorum hala 1680 dolar ve başladı.
Öbürü hala satıyor. 168 bin dolar kazandık. Tek bir getirişte. Tabii bunun bir kısmını hani ben kamyonlara vermiş oldum ama sesi için değerdi bence zaten. 168 bin dolar fena değil. Daha sonra gördüğünüz gibi hala benim hem gübrelenmiş hem de tamamen olgunlaşmış bir sürü tarlam var. Onları da aynı zamanda ben eğer yetiştirebilirsem bu 1680 dolarlık şeyde satmayı düşünüyorum. Ama dediğim gibi farklı şeyler buldum artık. Haritalar yani zaten vardı onlar ama ben o haritalarda şey yapmak istiyorum. Ne derler ona? Oynamak istiyorum artık. Yani kamyonlara bakmaktan konuşamıyorum. Böyle bir şey olamaz ya. Bayıldım. Ya bir ETS fanatiği olarak, bir kamyon fanatiği olarak şunu oynamadığıma gerçekten üzüldüm. Sığamadım ama. Çok güzelmiş. Şu güzel görüntüyle <laughs> sizlere bu haritadan büyük ihtimalle son kez dediğim gibi veda etmiş oluyorum. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Ayrıca abone olarak kanalıma destek olabilirsiniz. Bir sonraki farming videosunda öbür hafta salı günü yeni bir haritada inşallah görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.